Merhaba arkadaşlar, Waylohr kanalına hoş geldiniz. Bugün Windows on birde internet sorununu çözmeyi göstereceğim. Not, bu fiziksel internet sorunu varsa işe yaramaz. O durumda servis sağlayıcınızla iletişime geçin. Bu yazılımsal çözüm için. Başlata gidip A yazın. Ağ bağlantılarına gidin, adaptörünüzü bulun. Sağ tıklayıp devre dışı bırak, sonra etkinleştir deyin. Bu adaptörü yeniden başlatır ve bazen sorunu çözer. Sonra aygıt yöneticisine gidin. İşte aygıt yöneticisi burada. Şimdi internet adaptörlerini bulalım. Benim adaptörüm Realtek P C I G B E Family Controller. İşte burada. Sağ tıklayıp sürücüyü güncelle ve listeden seç deyin. Listeden örneğin Realtek'i seçip sürücüyü yeniden yükleyin. İleri tuşuna bastım. Bu da yardımcı olabilir. Sonra bilgisayarınızı yeniden başlatın. Ben Waylohr'dım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.